Merhaba arkadaşlar. Bugün şu ekşi yüzü deniyoruz. Ya akım mı bilmiyorum ama çok güzel, çok ekşi bir ekşi yüz yani. Şimdi deniyoruz. Açmaya uğraşıyorum. Şimdi şu kamerayı ayarlayayım hemen. Ayarladım. Şimdi. Ha. Bakın mavi. Çok acıdır kesin. Çok ekşi, ekşiye benziyor bakın. Tuzlar falan var, tam gözükmüyor ama. Maviler her zaman en acıları olur. Bazılarında mor var ama bunun kapağı mor. Ben bir de bunu yiyince içindeki e, ekşilikleri yalıyorum. Ama ne yapayım, çok iyi. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir. Hmm. Hmm. Yiyince böyle göz kırpması geliyor. Ağlatıyor. Ben ne bileyim, direkt bir öyle tat oluyor. Arkadaşlar ağzımı kapatarak yemek istiyorum ama öyle bir sert ki dondum bilmiyorum ama yani erimek için ağzımı açmak zorunda kalıyorum. Paketinde sıra. Bakalım kalmış mı? Bu kadardı. Bye. Abone olmayı unutmayın. Şu anda şarjım on bir iken çekiyorum. Değişmiş olabilir. Siz de şarjınızın izlerken kaç olduğunu yazın. Ama çok iyi ya. Yiyince tekrardan yeme hissi geliyor. Ben yanlışlıkla sekiz tane aldım. Ya on T L falan diye düşünüyordum. on T L verdim. Yanlışlıkla iki tanesini almayı unuttum. Olsun be. Ah! Bunu hiç fark etmedim. Aha. Ben normalde fark etmezdim de kamera açık görebiliyorum.